Vay, Ömürsu'ya bak be. Oo, abi gördün mü? Bak bak neler <laughs> yapıyor ya. Ömürsu'ya bak neler yapıyor ya. Ne oldu oğlum? Şş, Barut. He? Barut. Hadi gel topa vur hadi. Hadi topa vur. Ne yapacaksın? He? Ona mı bineceksin? Bin. Binemezsin ki sen ona. Bin bakayım, binebilecek misin?
Sonra sen yine sürersin sen.
Bin, binsin bak. Binsin bakayım, binebilecek mi? Sürebilecek mi? Hadi sür bakayım.
Yani ben de
Vay kurnaza bak be. Kurnaza bak be. Bisiklet de sürüyormuş ya bu. Ya bu yamyama bak ya. Bisiklet de sürüyormuş bu ya.
Allah bağışlasın.
Vay vay vay, direksiyonu da çevirdi. Bak neler yapıyor ya. Oho, oğlum motor mu kullanıyorsun sen? He? <laughs> Ya Barut ya. Barut, bisiklet büyümüş. He? Anneanneye söyle bisiklet sana ayarlasın. He? Ömürsü. Ömürsü. At kızım topu bakayım. At. Aferin. <laughs> Ya bak neler yapıyor ya, neler yapıyor ya. Ya bu kız neler yapıyor ya. Ya bu kız neler yapıyor ya.